Merhaba arkadaşlar. Bugün mercekleri yapacağız beraber. Ee, ilk önce tanıyacağız. İki çeşit merceğimiz var. Mercekler camdan yapılır ama burada tabii sorularda size merceklerin kırıcılık indislerini değiştirebilirler. E, farklı maddelerden yapabilirler ama günlük hayatta kullandığımız gözlüklerimizde, büyüteçlerimizde falan kullandığımız mercekler hep camdan yapılır. Ee, biz zaten kırıcılık indisi ya da kırılma konusunu daha önce gördük. Renk konusunu da gördük. Şimdi sırada mercekler var. İkisini de birleştirerek mercekler konusuna başlayalım. Şimdi iki çeşit merceğim var. İnce kenarlı ve kalın kenarlı mercek diye. Ha, bunları birleştirip silindirik kenarlı mercekler de yapabiliyorlar ama biz e, sorularımızda ince ve kalın kenarlı merceklerden sorumluyuz. Şimdi ince kenarlı mercek ne demek? Ondan başlayalım. Kenarları göbeğinden daha ince olanlardır. Ha ne demek? Mesela böyle bir şeyin varsa böyle bunu alıyorlar, camı kesiyorlar. Bak şimdi burası bir ince kenarlı mercek oluyor. Bakın kenarları daha ince, ortası daha kalın. Al sana bir ince kenarlı mercek. Ya da işte bunu alıyorlar, böyle kesiyorlar. Bir de işte bir tane böyle kesiyorlar. Ortasını alıyorlar, bir ince kenarlı mercek olarak kullanabiliyorlar. Sorularda da karşımıza sembolik olarak, bakın bu bir ince kenarlı mercek değil, bu tamamen sembolüdür. Bu şekilde karşılaşabiliyorum. Şimdi geldim ee, bir merceği inceleyelim. İşte bir odağı mı var, e, merkezi nerede bunun, onu görelim. Bir kere optik merkez dediğim mevzu, optik merkez kelimesini duyacaksınız. Optik merkez tam merceğin göbeğidir arkadaşlar. Bu böyle adlandırılır, optik merkez diye. Dolayısıyla çukur ayna ve tümsek aynada e, bahsettiğim merkez e, alırken hani merkez dediğim burada iki F olarak adlandırılacak. Hani ayrı bir merkez M harfiyle göstermeyeceğim. F ve iki F olarak göstereceğim. Tabii yine <laughs> merkezim var. E, çünkü bir küresel yüzeyim sonuçta. Küresel bir yüzey varsa merkez vardır ve normali yine o merkezden alacağım. Nasıl? Şimdi hemen böyle bir ince kenarlı bir merceğim var. Hava ortamına cam bir merceği koymuşum. Bir ışın gönderiyorum. Bakın cama ışın göndermeyi gördük değil mi biz küresel bir yüzeyde? Dik gönderdim, dik girdi cama ama şöyle bir durum var. Burada geçerken ne yapacak? Diğer tarafa bu şekilde geçemeyecek. Çünkü camdan artık havaya geçiyor. Hemen normalimi alıyorum. Şimdi normali ne yapıyorum? Şu yuvarlak olan yüzeyin merkez noktasını aldım. Merkezden bir normal çiziyorum bakın. Şu an hiç mercekten bahsetmiyorum. Tamamen kırılma mevzundan bahsediyorum. Normalimi aldım. Biliyorum ki ben böyle gitmek yerine havaya geçtiğim zaman daha özgür davranıp normalden uzaklaşmam gerekiyor. Uzaklaşmak için de böyle gittim.
Diyorlar ki bize sen böyle paralel gönderirsen ve bir şekilde şu ekseni kesersen ekseni gönderdiğin nokta senin odağındır. Bu senin bulunduğun bu havanın bu merceğe göre odak noktasıdır. Burası senin odağın. He, o zaman şöyle bir şey var. Ben çukur aynada ve tümsek aynada odak noktasını anca eğrilik yarıçapını yani merkezin yerini değiştirerek değiştiriyordum. E, o zaman burada F dediğim tamamen bu ortamların birbirinden farklı olması kırıcılık indisinden dolayı oldu. Ben ortamları değiştirirsem o zaman F'im değişir. Ne yapar? Daha fazla kırılırsa eğer daha önde bir yerde keser bu sistemi. Daha az kırılırsa daha geride bir yerde keser. Ha, o zaman F'im benim ortamlarımın kırıcılık indislerine bağlı olacak. Ben burada F'i değiştirmek istiyorsam mesela hava ortamı yerine e, su ortamı olsaydı. Mesela hava yerine suya geçmiş olsaydı. Suyun kırıcılık indisi daha büyük. O zaman ne yapacağım? Daha büyük olduğu için aralarındaki farkım çok olmayacak. Daha az kırılacağım değil mi? Eğer ben burada su ortamı mesela suya göndermiş olsaydım daha az kırılacağım için burası benim su ortamındaki odak olacaktı. Burası hava ortamındaki odak. Tamamen kırılmadan kaynaklı arkadaşlar. Mesela e, o zaman ben ortamın kırıcılık indisini değiştirerek F'i değiştirebilirim. Ortamların kırıcılık indisine bağlı derim o zaman. Peki, eğer ben burada farklı renkte ışık gönderseydim. Hmm, öğrendim değil mi ışınları? Biliyorum ki sıralama yaparsam kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde kırılırdı. En fazla mor kırılırdı, en az kırmızı kırılırdı. Şu pembeyi kırmızı gibi düşünürsem, mor gönderdiğimi düşünürsem, o zaman mor gönderdiğimde daha çok kırılacağı için burası da F mor diyelim o zaman. Al sana odağın yine değişti. O zaman ortamın kırıcılık indisine bağlı, aynı zamanda gönderdiğin ışığın rengine de bağlı. Hmm, peki şöyle olsaydı, tamam, ee, senin F'in burada böyle kesti burayı. Camdı, burası havaydı. Tam tersi olsaydı, işler şöyle olsaydı mesela. Ben böyle bir mercek düşüneyim. Bu sefer merceğim hava olsaydı ve ben ee, havadan su ortamına geçseydim ya da cam ortamına geçseydim. Yani kırıcılık indisi daha büyük bir ortama geçseydim. O zaman ne yapacaktı bakın. Böyle ışın geldi. E bu sefer böyle gitmek yerine yine normalini alayım.
Şöyle şurasını merkez diyelim. O zaman böyle gitmek yerine bu sefer daha büyük bir ortama geleceği için sıkışıp normale yaklaşırdı. E ne oldu bakın? Burada topluyordu. Böyle topluyordu. E, o zaman mercekler genelde zaten hep hava ortamında olur ve ben hep gözlüğü taktığımda gözlük hep cam olur. Olaylar tam tersine dönerse, yani merceğin kırıcılık indisi daha küçük olursa ortamdan, o zaman bakın hep topluyordu, dağıttı ışını. İnce kenarlı mercek bu olay dışında hep ışınları toplar. Aynı çukur ayna gibi düşünebilirsiniz. Ama merceğin kırıcılık indisi küçülürse eğer ortamınkinden, o zaman mercek cins değiştirir diyorum ya da karakter değiştirir. Ee, ne diyorsanız çok ilginçtir. Şimdi geldim İnce kenarlı mercekler için özel durumlara, özel ışınlara ne demek ister iseniz. Peki hemen bakıyorum şimdi. Aynı çukur ayna benzerliğine devam edebilirim aslında ince kenarlı mercek içinde. Paralel gönderiyorum ışını. Paralel gönderdiğim ışın odaktan geçecek şekilde kırılır. Bu sefer odak diyorum bakın. Odaktan geçecek şekilde kırılır. Orada odaktan geçecek şekilde yansır diyordum. Burada kırılıyorum. Tam tersi de e, mümkün. Odak hizasında odaktan gelen ışın da paralel gider. Şimdi buraya geldim iki F. iki F benim merkezim gibi aslında. iki F'ten gelen iki F'ten geçecek şekilde kırılır. Optik merkez dediğim tam şu göbek var ya. Oraya doğru gelen ışın da hiç kırılmadan yoluna devam eder. Geldim buna. Çukur aynada gördüğüm bir buçuk F'e üç F mevzusu burada da geçerli. Ee, çıkar mı? Çıkar karşınıza. bir buçuk F'ten gelen, umarım denk getirebilirim. üç F'ten geçecek şekilde kırılır. Tam tersi üç F'ten gelen de bir buçuktan geçebilir arkadaşlar. Şimdi bu güzel bir durum buradaki. Şimdi buradaki durumda F'i yukarıdan geliyor. Bakın hep F'e asal eksenden çizip geliyordu. Eğer F'in yukarısından gelirse F hizasında buradaki F bölü ikiden geçecek şekilde kırılıyor. üç yıldız attım. Çok önemli bir durum. Ee, genelde buradan soru sorarlar ve sizi yamultmaya çalışırlar arkadaşlar. Geldim görüntü çizimine. Şimdi çukur ayna gibi tabii benzer durumlar var. Yine aynı şeyi konuşacağım. Yine ışınlarım e, kesişirse, direkt kırılan ışınlar kesişirse gerçek görüntü, uzantılar kesişirse de sanal görüntü diyebilirim burada. Ee, yine eğer cisim sonsuzdaysa sonsuzdan anca paralel ışınlar gönderebilirsiniz. Ne yapacak? Odakta Böyle kesişecekler. Yine çukur aynadaki gibi çok üstüne durmayacağım. Çünkü çukur aynada zaten öğrendiniz bu mevzuyu. Ee, paralel gelen ışınlar ancak sonsuzdan paralel gönderebiliyorum. Odaktan geçecek şekilde kırılacağı için benim görüntüm tam odaktadır, noktasaldır. Ee, direkt ışınlarım kesiştiği için e, o yüzden gerçektir diyebilirim. Ama şöyle bir durum var. Tam tersi de e, var. Eğer benim cismim odaktaysa o zaman görüntü sonsuzdadır. Sonsuzdaki bir şey için de işte küçüktür, büyüktür, noktasaldır, öyledir, böyledir, terstir, düzdür hiçbir yorum yapamam arkadaşlar. Geldim şu duruma, F diyelim, iki F diyelim. iki F'in dışında olsun. Ha, sanki üç F'teki gibi. E ben biliyorum ki aynalardan üç F'teki bir şeyin görüntüsü bir buçuk F'teydi. E, hatırlayın. Neden? Benim ışınımı göndereyim. Şimdi meşhur ışınlara gönderelim. Paralel gönderdim, böyle odaktan geçecek şekilde gitti. İşte bir tane de optik merkezden geçecek bir ışın şöyle gönderebilirim. Tam kesiştikleri yerde görüntüm oluşur. Al sana burada görüntü. Ha, eğer tam üç F'teysem görüntüm bir buçuk F'tedir. Ee, işte bu iki H'sa buna H'tır diyebilirim. Yani şu iki durumu da yazayım. Mesela üç F'te ise bir buçuk F'tedir. iki H ise H kadardır. Terstir, gerçektir. Ee, daha uzun, daha kısaydı zaten hangisindeyse ona göre yapabilirsiniz. Ha, geldim diğer duruma. iki F'te ise ne oluyor? iki F'te ise de aynı çukur halindeki merkez gibi düşünürsem tam ter, e, tersi de yine aynı boyda görüntü oluşuyor. Şimdi hani sadece bunu çizeyim ben. E, denk de getiremem gerçi ama böyle çizdim. İşte bir tane de buradan gönderdiğim zaman yine burada geçecekler. Ters, aynı boyda e, gerçek bir görüntü oluşacak diyebilirim. Ha, burada önemli bir durumum var mı? Evet, tabii ki var. Eğer ben e, F'deysem mesela, e, cismim F'deyse ya da cismim e, F'deyse konuştum zaten. Cismim bu sefer daha yakında bir yerde olsun. F bölü iki'de ise burada konuştuk, onu unuttum. E, F'de diyelim. İşte buraya da F'i çizelim. iki F'i çizelim. Yine iki F'i çizelim buradan. Şöyle gitsin. Tam burada F bölü ikide bir cisim düşünüyorum. F bölü iki. Hemen ışın gönderelim. Bir tane gönderdim. Böyle buradan gitti. İşte bir tane de ne yaptım? Burada gönderdim. Şimdi bunlar burada açılıyor. Kesişmesi imkansız. Ama bunların uzantıları kesişiyor arkadaşlar.
Hatta tam olarak da F'de kesişiyor eğer sen F bölü ikide isen. Boyun H'sa iki H oluyor. Uzantıların kesiştiği için de buradaki görüntün sanal görüntü oluyor. Diğer adıyla zahiri görüntü oluyor. F bölü ikideysen aynı yerdeki F'tesindir. Ee, aman diyeyim dikkat. Şimdi merceklerin eskiden formülleri vardı. Direkt o formülde yerine koyarak e, tam olarak işte mercekten uzaklığını falan bulabiliyordun. Ama artık mercek formülleri kalktı. Mercek formülleri kalktığı için bu durumların dışına çıkamazlar arkadaşlar. Eğer çıkıyorlarsa büyük ihtimal eski bir kaynak çözüyorsunuzdur ee, ve geçebilirsiniz soruyu. Şimdi geldim ıraksak merceklere. E, <laughs> yamuk çizmişim burada, çok güzel. E, şimdi böyle bir şey yapalım. Şimdi bunu böyle böyle keseyim. Şimdi ıraksak mercek kalın kenarlıdır. Göbeği daha ince, kenarları daha kalın. Bakın burası bir kalın kenarlı mercektir. Böyle aldım, işte bir daha kestim. Burası da bir kalın kenarlı mercektir. Sembolik olarak da böyle gösteriyor. Bakın zaten kenarları daha kalın. Diğerinde tam tersiydi okun yönü. Kenarlar inceydi. Burada kenarlarım kalın. Şimdi aynı durumu burası için de konuşalım. Kalın kenarlıyı biraz daha hızlı geçeceğim. E, çünkü ince kenarlının tersi durumlar var. Gönderiyorum bakın hemen. Şimdi buraya dik gönderdiğim için tak diye geçecek ya buraya. Şimdi burada şöyle bir durum var. Senin merkezin bu sefer bu tarafta bak. Merkezin bu tarafta şu yuvarlaktan dolayı yuvarlağın merkezi buradadır değil mi? Merkez alalım. O zaman normali buradan alacaksın. Şimdi normali buradan alacaksan eğer. Şöyle yapalım. Buradan aldım. Şimdi böyle gitmek yerine normalim bu ya. Sen buradan mesela cam ortamından hava ortamına geçeceksin ya. O zaman normalden ne yapman lazım? Uzaklaşman lazım. Böyle gitmek yerine daha uzağa gidersen ne olursun? Bakın saçılırsın. Diğerinde tam tersi topluyordu. Burada saçıyorsun uzak olsaydın tabii. Yine renkler tabii ki de değiştirecek. Mesela kırmızı ve moru düşünürsen mor daha da çok kırılacak. Bunun uzantısının arkada düştüğü yer bana odağı gösterir. Daha çok kırılırsam daha öne gelirsin hatta. Ee, işte hava ortamının kırıcılık indisini arttırırsan, su ortamı yaparsan yine değişir. Aynı ince kenarlı merceğin odağını nasıl değiştiriyorsan burada da aynı şekilde değiştirebilirsin. Tam tersi olursa, yani burası hava, burası cam olursa o zaman ne olacak? Bu sefer normale yaklaşmak zorunda kalacaksın. İstersen şuraya bir çizeyim hemen onu minicik. Şöyle gönderdim, bu şekilde gitti. Böyle gitmesi gerekirken normalimi şuradan alacağım ya, merkezim burası. Bu sefer eğer burası hava, Burası camsa o zaman sen burada daha büyük bir yere çıktığın için normale yaklaşman gerekir ve böyle olursun, toplarsın. Aha da diyorum ki burada ince kenarlı mercek gibi davranırsın. Karakter değiştirirsin. O yüzden önemli bir durumdur. E, merceğin karakter değişimi. Ne zaman olur bu? Eğer mercek kırıcılık indisi ortamınkinden daha büyükse olur. Ee, pardon, daha küçükse <laughs> olur. Şimdi özel ışınlara geldim. Buradaki özel ışınlara. Ee, burada bakarsam kalın kenarlı merceksem eğer böyle gönderdim. Ne yapacak? Odağın hizasında saçacak o zaman. Tam tersi odağın hizasında gelirse de böyle paralel gelip geçecek. Eğer iki F'in hizasında gelirse iki F'in hizasında böyle saçılacaksın. Ha, optik merkeze mi geldin? Hiç kırılmadan geçeceksin arkadaş. Yani bunun başka e, yolu yok. E, ince kenarda da böyle, kalın kenarda da böyle. bir buçuk F ile üç F mevzusuna gelince de üç F'in hizasında geliyorsan bir buçuk F'in hizasında saçılırsın. Tam tersi bir buçuk F'de gelirsen üç F'de saçılırsın diyebilirim. Şimdi geldim buna. Normalde hep F'in hizasına yukarıdan gelirim. Eğer aşağıdan geliyorsam F'ten gelirse F bölü ikiden hiza alarak saçılırsın. Çok önemlidir. Yine buradan sizi vurmaya çalışırlar. Ha, geldim görüntü çizimine. Aynı tümsek ayna gibi burayı da çok seveceksiniz. Ee, hemen F'i ve iki F'ini yazayım. Orada neydi? F ve ayna arasında oluşurdu hep görüntü, değil mi? Burada da öyle olacak. Hep F ile mercek arasında bir yerde görüntü oluşacak. Şimdi hiç e, atıyorum bir yerde çizdim bunu. Bir tane cismim var bu şekilde. Bu cisimden ışın göndereyim. Bir tane böyle göndereyim. Buranın hizasında saçılsın gitsin. Bir tane de tam optik merkezine göndereyim gitsin. Bakın burada kesiştiler değil mi bunlar? Kesiştikleri yerde görüntü oluşur bu şekilde. Bakın yine tümsekteki gibi senin görüntüyü görebileceğin yer buralardır. Hep düz oluşturursun. Hep düz. F ile e, mercek arasında sonra e, sanal bir görüntü oluşur. Uzantı kesişti çünkü. E, başka ne diyebilirim bununla ilgili? Bu kadar. Yani daha küçük oluşur. Onu da yazayım isterseniz. Daha küçük oluşur. Eğer sonsuzdaysa F'tedir tam olarak. Ama onun dışında, sonsuz dışında neredeyse F ve merceğin arasında bir yerlerdedir görüntünüz. Ee, sevin ya. Tümsek ve kalın kenarlı merceği sevin yani. Tümsek aynayla ikisini. Şimdi yakınsamaya gelelim. Bir göz doktoruna gittiniz. Dedi ki Ah dedi, senin gözlerin bozulmuş dedi. Senin gözlerin işte atıyorum bir yetmiş beş. İşleme de çok alamayacağım bir <laughs> rakam oldu. E, ya da işte iki oldu demiş. Şimdi yakınsama dediğim e, dioptri birimiyle gösterilir. E, orada size doktorun söylediği iki buçuk, bir yetmiş beş, sıfır yirmi beş, sıfır yetmiş beş dediği şeyler aslında dioptridir. Yakınsamanın birimidir kendisi. Yakınsama o zaman gözlük numarası aslında artı eksi bir bölü f ile gösterilir. Şimdi buradaki f'in odağın, bildiğin odağın bunu metre almak zorundasın arkadaşım. Artı ve eksi gibi düşünürsen buradaki artı eksi ne? Artı ince ile mi düzeliyorsun? O zaman artı bir buçuktur, artı sıfır yirmi beştir gözün. Eğer kalın kenarlıyla tedavi ediliyorsan da o zaman eksi işte sıfır yirmi beş, eksi sıfır yetmiş beş falan derler. Ee, kim ince kenarlıyla, kim kalın kenarlıyla e, tedavi edilir diye düşünürsem. Şimdi hemen burada geldim. Burada meşhur bir kodlama var arkadaşlar. Kum diye. Biliyorsunuzdur çoğunuz. Kalın kenarlıyla iyileşirsin diyor. Uzağı net göremezsin diyor. Sen bir miyopsun diyor. Miyoplar demek ki kalın kenarlı mercekle e, iyileşebiliyorlar. Daha düzgün görebiliyorlar. Demek ki onların dioptrisi eksi. O zaman buna bakarak hipermetrop için şunu söyleyebilirim demek ki sen ince kenarlı mercekle düzeliyorsun. Yakını net göremiyorsun e, ve hipermetrop hastalığına sahipsin. Astigmat da, astigmat şöyle bir durum. E, silindirik kenarlı mercek diye bir şey var demiştim değil mi? Onunla düzelebilirler. Böyle bulanık görüyorlar, şekilleri yamuk görüyorlar. Ee, presbitlik dediğimde bu da ince kenarlı ile tedavi edilen bir hastalık. Merceğinizle, göz merceğinizle alakalı bir hastalıktır. Çok çıkmaz ama ince kenarlıyla tedavi edildiğini bilin arkadaşlar. Ha, bunun dışında renk körlüğü var, e, katarakt var. Daha çok biyolojide de görüyorsunuz zaten bu hastalıkları da ayrıntılı olarak. O yüzden ben direkt şu yakınsama mevzusundan bahsetmek istiyorum. Nasıl bulacağım bunun işlemini? Mesela dedi ki sana doktor, senin gözün e, eksi sıfır virgül yirmi beş dioptri gözlük te, e, verdi sana, tavsiye ettiler. Ve sen bunu yaparak acaba ben ne kadarını göremiyorum, nerelere göremiyorum ben falan diye düşündün. Şimdi hemen gelelim o zaman. Şimdi bu ne demek? Yakınsaman senin sıfır virgül yirmi beş demek ne demek? Eksi bir bölü dört demek. E bu bir bölü f demek değil mi? He, o zaman şöyle bir durum var. Senin odağın dört. Odağın dört ise eksi dediği için kalın kenarlı mercekle değil mi düzeltiyorlar senin gözünü?
dörttür odağın. Odağın dörttür. Ve sen eksiysen kalın kenarlı mercekle gösteriliyorsun ya. He, iyileştiriliyorsun ya, sen bir miyopsun o zaman. Uzağı net göremiyorsun. Demek ki sen dörtten sonrasında sıkıntı yaşıyorsun. dört metreden sonrasında demektir bu. Türkçesi budur. Ama onlar işte sıfır virgül yirmi beş dioptri falan diye söylerler. Deneyebilirsin bunu evde eğer gözlük takıyor isen. Şimdi birazcık şundan bahsetmek istiyorum. Çok yerde bulunmaz ama mercekleri birleştirirsen. Bunlarda şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer sen e, mercekleri birleştirirsen bu bir kalın kenarlı gibi mi yoksa ince kenarlı mercek gibi mi davranır sorularında şunu yapabilirsin. Mesela işte bir tane verdi, bir tane de şöyle verdi. Dedi ki e, bunun odağı iki, işte bunun odağı bir. Birleştirdik bunları. İşte gönderdiğim ışın der ne olur der. Allah Allah dersin, nasıl yapacağım? Direkt şunu yapacaksın. Yakınsama diyeceksin. Ee, eğer ince ise artı bir bölü ikiyi koyacağım. Eğer kalınsa eksi bir bölü bir diyeceğim. Buradan çıkan işlemin ne olur? Buradan çıkan işlemin eksi bir bölü ikidir değil mi? Eksi bir bölü iki. Buradaki eksi sana diyor ki bu kalın gibi davranır. Hatta f'i iki olan kalın gibi davranır diyor. Yani buradan şunu çıkartabilirim aslında. bir bölü f ortak artı eksi bir bölü f bir artı eksi bir bölü f iki gibidir. Eğer cevabın pozitif çıkarsa sen ince gibi davranırsın, ışını toplarsın. Negatif çıkarsa da kalın gibi davranırsın. O zaman f'in iki olacak şekilde ışığı dağıtırsın. Mercek birleştirirsen de bunu yapıyorsun. Benden bu kadar mercekle ilgili e, daha sıkıntılı olduğunuz şeyler varsa ya da sorularınız olursa bekliyorum arkadaşlar.